Ben o saçlarını gidelim diyorum.
Yok, getirme. Peçete nerede? Peçetemiz nerede? Peçetemiz burnun yine aktı. Sen otur, ben peçete getireyim geleyim.
Sen bam bam bam.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. Saklambaç oynamayı Karan daha bilmiyor. Ve ben yüzümü göstersem bile ne yapacaksınız benim yüzümü?
Eve gidiyorum.
Moderatör ne demek?
Eve gidiyorum.
Yok, çarpma.
Evet.
Kanala canlı yayına moderatör yaptığımda o arkadaş istediğini çıkartabilir, istediğini silebilir.
Eve gidiyorum. <laughs> Eve gidiyorum.
Kırılır, kırılır, kırılır.
Eve gidiyorum.
Ben gidiyorum o zaman, kapatıyorum.
Gitme.
Yapma o zaman.
Eve gidiyorum. Eve gidiyorum.
Saklambaç oynayalım mı? Ama biz odanın içinde nereye saklanabiliriz ki? <laughs> Odada çok saklanacak bir yer yok aha. Ama ne yapabiliriz? Bowling oynayabiliriz.
Bu
Bowling. Değil mi? Bowling oynayalım mı?
Evet.
Tamam, önce oyun hamurlarını kaldıralım yine. Hemen bekle bakalım. Kutularına koyalım oyun hamurlarını. O mavi oyun hamurunu da getir anneciğim. Mavi mavi.
Tamam.
Evet. Evet, şimdi sarılar bitti. Kutu nerede? Ha, kırmızınınki bu muymuş?
Anne.
Efendim.
O mamenin şeyi.
Ha.
O mamenin.
Ha, evet, haklısın. Ha, karışmışlar bunlar.
Anne o mamenin.
Evet, haklısın. Çok doğru. Şöyle yapalım.
Anne o mamenin.
Sarınınki nerede? Mavi burada. Kırmızınınki nerede? Kırmızı kapak nerede? İyi bak bakalım neredeymiş kırmızı kapak.
Anne ben onu yaparım.
Hop hop. Kırmızı kapak nerede peki kalbim? Tabii ki de. Anneciğim, arkadaşlara oyuncaklarını gösterir misin çekmeceden? Hadi göster bakalım. Arkadaşlar oyuncaklarını görmek istiyor. Hadi gel. Burada bir traktörümüz var. Bu da sök tak biçer, uçak. Burada toplarımız var. Bu top renkli bir top. Hadi kapat burayı. Diğer oyuncakları gösterelim.
Yok göstermiyorum.
Ama arkadaşlar oyuncaklarını görmek istiyor. Hadi gösterelim.
Yok. Aa.
Aa, takıldı Karan, dur. Nereye çarpıyor bu?
Bir şeye takıldı. Bekler misin bir dakika? Ha. Yavaş dur. Bir şeye takılıyor bakalım. Evet. Burada da yine oyuncakları var Karan'ın böyle. Arabaları. Erkek çocuğu olduğu için tabii ki de sürekli arabalar var. Şöyle bir şeyimiz var. Bu uçak eskiden uçuyordu. Karan'ın uçağıydı ama bozuldu. Değil mi anneciğim?
Kırmızı gidecek baba.
Evet. Burada da telefonumuz var.
Ne? O benim.
Evet. İnek. Mö. Kedi.
Ben bakarım bunu.
Miau. Al bakalım. Şurada da üçüncü çekmecemizde de piyanomuz falan var. Şöyle. Şöyle bir oyuncağımız var. Şuradan. Hop.
Kapat bunu.
Aa, Karan dikkat et. Bak ne sıkıştı. Şöyle bir rüzgar gülümüz var.
Anne.
Şöyle daha mantıklı.
Anne. Bunun ışıkları var zaten.
Yok. Işığı mı var? Yeşil yanıyordu değil mi? Şöyle karanlıkta mı yanıyordu? Bakalım. Yanmadı. Her neyse. En alt çekmecede ne var Karankuş? Ona da bakalım. Evet, üfürünce uçuyor. Şöyle de uçuyor. Şöyle bakayım.